Yarın erkenden pikniğe gidiyoruz. Eğlenceli bir gün olacak. Aa, Can uyumuş bile. Hadi gidin hemen yatın.
Ben onu şimdi yatırırım.
İyi geceler efendim.
İyi
İyi
İyi geceler
geceler.
geceler.
Lamia.
Hadi bakalım, Allah rahatlık versin.
Size de.
Sağ ol. Hadi bakalım Can, sen de yatağa.
Allah rahatlık versin Prenses Hazretleri.
Semiha, beni çok korkuttun. Nasıl girdin sen buraya?
Balkondan.
Nasıl tırmandın? Çok yüksek.
Benim için değil. Islah evinde çok şey öğrendim.
Nasıl çıktın oradan?
Beni serbest bıraktılar. Çünkü suçlu değilim. Zaten ceza da yememiştim.
Peki şimdi ne yapacaksın?
Burada kalacağım.
Ama babam sana çok kızgın, izin vermez ki.
Bunca sene kardeş gibi yaşadık. Beni sokakta mı bırakacaksın?
Hayır ama babam...
Babam babam. Ekrem Bey benim de babam sayılır. Ne çabuk benimsemişsin. Eğer söylemezsen haberi bile olmaz.
Ama nasıl yaparım?
Yaparsın. Dışarısı çok soğuk. Yatacak yerim yok. Sabriye de evde değil. Herhalde babamı bırakıp kaçtı o da. Lamia, benim kardeşim sayılırsın. Nerede yatarım, ne yerim?
Burada kalırsam babama söylerim.
Sakın ha. Babana bir kelime bile söylersen nerede olursa olsun seni bulur gırtlağını keserim. Islah evinde çok şey öğrendim. Orada arkadaşlar da edindim. Birine söylersen bütün aileyi temizler.
Lamia, Lamia kızım.
Babam geldi. Efendim baba.
Canım, sana iyi geceler demeye geldim. Neyin var Lamia?
Bir şey yok efendim.
Hani bana baba diyordun, ne oldu?
Haklısınız baba.
Senin bir derdin var Lamia. Anlatmak ister misin?
Yo yo, iyiyim. Sadece yoruldum biraz.
Hadi öyleyse soyun, dökün, güzel bir uyku çek bakalım. İyi geceler yavrum.
Bana hiç böyle yakınlık göstermemişti. İki yüzlü herif. Ben de onu hiç sevmezdim zaten. Yatmak istiyorum.
Nerede?
Burada.
Bu yatakta mı?
Evet.
Birlikte mi?
Evet küçük hanım. Gecekonduda kardeşin Can'la yatmıyor muydun? Ben de senin kardeşin sayılırım. Beraber yatacağız. Bana bir gecelik ver. Hemen yatmalıyım. Çok yorgunum.